Sevgili gençler merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Umarım sağlığınız yerinde ve her şey yolunda gidiyordur. Özellikle L G S ve Y K S sınavına hazırlanacak öğrencilere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu süreçte tabii hem L G S sınavına hem de Y K S sınavına girecek öğrencilerin yaşamış olduğu bir takım problemler var. Aslında bunlar çok yaygın problemler. Son birkaç günde özellikle beni arayan veli ve öğrencilerden de aldığım bilgilere dayanarak bu süreçte yapılabilecek çok temel şeyler var. İsterseniz ben bunlara ilişkin birkaç not aldım. Sizlerden gelen şikayetlere ve velilerden gelen taleplere istinaden. Şimdi neler var gençler? Bu süreçte özellikle yoğun olarak sizlerin yaşamış olduğu en önemli şeylerden biri her iki öğrenci grubu için de bu söz konusu. Özellikle Y K S grubunu çok daha fazla yansıtan durumlar. E nedir peki bunlar? Ben kısaca bu başlıklardan bahsedip çok e, pratik birkaç öneride bulunmaya çalışacağım. Şimdi e, yaygın olarak yaşanan bu süreçte sınava yakın zamanda en çok yapılan hatalar diyelim. E, tekrara yapmadan sadece soru çözme, çalışılanlar sanki unutuluyor gibi düşünme, eksik konuların çokluğu yüzünden çalışmayı bırakma, e, bunun yanında kalan sürede sadece deneme çözmek ve günlük yapılabilecek görevlerin sürekli değişkenlik göstermesi, kararsızlık ve tutarsızlık da diyebiliriz bunlara. Şimdi sevgili gençler, öncelikle umarım süreç sizin için sağlıklı işler. Tabii bu buna biz biraz da aslında yön vereceğiz, şekillendireceğiz. Yapacağımız yerinde ve etkili çalışmalarla, soğukkanlı olmak başta soğukkanlı davranmak koşuluyla neler yapılabilir? Şimdi özellikle ilk başta sıraladığım sıkıntılardan yola çıkarak ben biraz aslında manşet niteliğinde birkaç öneride bulunacağım. Her e, sorun başlığıyla ilgili. Tekrarları yapmadan sadece soru çözmek. Yani tekrarlar yapmadan sadece soru çözmek gençler mantıken de çok isabetli olmaz. Önce konunun ana hatlarına bakıp daha sonra konuyla ilgili yaprak testler, konu tarama testleri ve daha sonra gerekirse bölüm testleri çözülebilir. Nitelikli ve yeni nesil soruları yansıtan kaynaklara mutlaka önem verin ve tekrarlarınızı önce teori sonra da pratik dediğimiz yani test uygulamaları üzerinde yaparsanız çok daha tamamlayıcı özellik taşır. Diğer bir husus da gençler çalışanlar sanki, çalışılanlar sanki unutuluyor gibi hissetmek. Aslında bu bir yanılgı. E, hafızamız zaman zaman bizi yanıltabilir. E, çoğunlukla da bilinen bir e, gerçeklik olmakla birlikte aslında biz bu konuda e, yine de e, kaygı yaşıyoruz. Sanki çalışılanlar hatırlanmayacakmış gibi. Aslında bu sınav psikolojisi ve sınav stresiyle ilgili kaygı e, yüzleriyle, oranıyla alakalı bir durum.
Çalışmaların sonucunda elde edilecek neticeler aslında bu kaygı seviyesini düşürdükçe aslında unutulmadığını sizler daha iyi göreceksiniz. Zaten mutlak anlamda bir öğrenme veya mutlak anlamda bir unutmadan da söz etmek mümkün değil. Belli bir oranda mutlaka bilgi aşınması oluyor. Tekrarlar ve soru çözmelerle sizin sınav için size yetecek, işinizi görecek diyelim oranda belli bir bilgi birikimi sağlanabiliyor. Bu konuda çok fazla kaygılanmanıza gerek yok. Disiplinli planlı çalışırsanız bu olumsuz düşünceden de kurtulursunuz. Bir diğer husus da gençler, eksik konuları, eksik konuların çokluğu yüzünden çalışmayı bırakmak. Tüm konular yetişmiyorsa sevgili gençler, bu noktada yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri bir kısmını sonraya bırakmak, zaman yeteceğine kanaat getiriyorsanız. Eğer yetişmeyeceğini düşünüyorsanız gerekirse risk alıp öğrenebildiğiniz kadar, üstesinden gelebileceğiniz kadar konu seçer ve ona göre hareket edersiniz. Bu da diğer bir seçenek. Peki diğer bir husus da neydi gençler sizden yana gelen? Kalan sürede sürekli sadece deneme çözmek. Değerli gençler, sadece deneme çözmek sınavla ilgili çözümlemeler yapmanıza vesile olur, ona hizmet eder. Genel durumunuzu tespit etmek, süreyi yetiştirme, zaman yönetimi konusunda size hizmet eder. Fakat sadece e, bu yönüyle hareket etmek e, işin yüzde ellisini bir tarafa bırakmaya yol açar. Dolayısıyla yapmanız gereken önemli şeylerden biri tabii ki deneme çözmek. Tempoyu süre daraldıkça artırmak deneme yönüyle. Günlük mutlaka tekrarlar, yine daha önce ifade ettiğim gibi konu özetlerinden, sonra soru bankalarından taramalar, testler ve bunun yanında bölüm denemeleri ve sonra genel denemeler çözmelisiniz. Şu an gitgide tempoyu haftada bir deneme çözüyorsanız bundan sonraki süreçte bunu ikiye, sonlara doğru seri denemelere doğru gidersiniz. Diğer bir husus da sevgili gençler, günlük yapacağınız çalışmaları e, belli bir limite e, bağlamamış olmanız. Mutlaka belli bir süreye, belli bir limite göre, limite göre ayarlayın. Bunu yapmadığınız zaman sürekli kararsız kalır ve zamanınızı da boşa harcamış olursunuz. Günde kaç saat ders çalışabileceğinizi, kaç saat e, belirlemiş olduğunuz süre içinde kaç konu bitirebileceğinizi, ne kadar soru çözebileceğinizi mutlaka gerçekçi bir şekilde e, ortaya koyup ona göre hareket etmelisiniz. Örneğin T Y T'den soru çözeceksiniz. T Y T süresini, A Y T'den soru çözeceksiniz. A Y T süresini dikkate alarak e, bu mantıkla günlük belirlemiş olduğumuz limiti de temel alıp daha gerçekçi e, görevlerle hareket ederseniz sanırım çok daha başarılı olursunuz. Evet değerli gençler, E, anlatabilecek, anlatabileceğimiz çok fazla detay var. E, ilerleyen zamanlarda sınav öncesi, sınav esnası ve sonrası yapılabileceklere ilişkin sizlere bir paylaşımda bulunacağım. E, süreyi çok fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorum sizler süre uzadıkça e, sıkılıyorsunuz. E, fazlasıyla limitimi tamamladığımı düşünüyorum. E, şimdilik e, bu kadar. Umarım e, bu paylaşımımız, e, paylaşımım daha doğrusu e, sizin için fayda sağlayacaktır. E, bundan sonraki süreçte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.